Allah Ehad, Vahid, Samed iken nasıl gazap eder?
Aleykümselam.
Beni bu soru çok meşgul ediyor ama kendimi tatmin edecek bir cevap bulamıyorum. Allah'ın yüceliğini ve ehadiyetini inkar etmiyorum, anlamaya çalışıyorum. Zatında tek olan Allah'ın gazabı neden ve nasıl olur?
Evet. Allah ehaddır, vahiddir, semettir. Bütün varlıkta tecelli eden O'dur. Bu arada iki türlü görüş vardır. Evet, ne demişlerdi bu iki görüşe? Vahdette kesret, kesrette vahdet. Kesrette vahdet, Allah'ın Ehad, Samed, Vahid isminin tecellisini görmektir. Ama tek taraftan görmüş oldu. Bir de nasıl ki kesrette vahdeti gördüyse, vahdette de kesreti görmesi gerekir ki kul olsun. İnsan yoksa kul olamaz. Eğer biri sadece kesrette vahdeti müşahede ederse, yani çokluk aleminde tecelli edenin Allah olduğunu gördü. Hallac gibi enel hak der, hatta her şeye hak der. Ama o gelip geçer. Bilgiyle değil. Eğer müşahedeyle bunu görürse, bu, her kim bunu gördüyse o müşahedeye boğulur. Oradan çıkması gerekir. Bir adım atıp oradan çıkması gerekir. Ne demesi gerekir? Ben Allah'ın kuluyum diyebilmek için o vahdette bir de kesreti görmek gerekir. Yani Allah varlığı, insanı yaratmayı dilemiş. Onu muhatap kabul etmiş. Kendisini seven, sevecek olan bir varlık yaratmış. Bir aşık yaratmış. Eğer bu vahdette kesreti göremezse kulü göremez. Kulluğu, kulü her şeyi yok saymış, inkar etmiş olur. Allah ben yarattım buyurur. Bu durumda kul ne demiş olur? Sen bir şey yaratmamışsın demiş olur. Yaratmış. Yaratmış. Allah insana iki göz vermiş. Bir gözle evet, kesrette vahdeti, öteki gözle vahdette kesreti görmesi gerekir. Bunu bir anda müşahede etmesi gerekir. Yani biri bir şey yaptığında bunu kul mu yapıyor, Allah mı yapıyor? Bu durumda Allah yapıyor demen gerekir. Eğer Allah Vahid, Ehad, Semed isimleriyle sadece baktınsa öyle söylersin. Öyle söylemiş olursun. Allah yaptı dersin. Aklıma bir dervişin meselesi geldi. Derviş, kardeşimizin söylediği gibi kesrette vahdeti görüyor. Her şeyi Allah yaptı diyor. Kim ne yaparsa yapsın Allah yaptı diyor.
Arkadaşları onunla şakalaşıyor. Yolda yürürken diyor biri arkadaşı ensesine bir tokat atınca hızlı atmış farkında olmadan. Bu diyor yüzü koyun yere düştü. Ayağı diyor kalkarken arkadaşı biraz da endişeyle demiş ben yapmadım Allah yaptı. Sürekli öyle söylüyor ya. Evet, o da geri dönüp biliyorum diyor Allah'ın yaptığını. Ben demişim bakayım hele hangi gerizekalının eliyle yapıyor. Onun yaptığını biliyorum. Evet, her şeyi Allah yapıyor. Muameleyi Allah yapıyor. İmtihana tabi tutuyor. Ama herkes bir de kendi fiilinin sorumlusudur. Kim bize nasıl bir muamelede bulunursa bulunsun, Allah ona müsaade etti. Bu bizim için imtihan oldu, kazanma imkanı oldu. Ama doğru yapan, hayra vesile olan hayrı kazanmıştır, şerre vesile olanlar şerri kazanmıştır. Yanlış yapan kendi yanlışının cezasını görür. Bizim kendimizi Allah'a ait görmemiz gerekir. Yoksa her şey Allah'ın tecellisidir deyip, işi sadece Allah'a bırakıp sanki bize varlık vermemiş gibi kabul edersek, bu durumda iman etmemiş oluruz. Kulluğu da kabul etmemiş oluruz. Ama görüyoruz ki kuluz. Görüyoruz ki, evet, Allah ben yarattım dedi. Yoktan yarattım dedi. Kendimden, evet, ona hayat verdim, ruh verdim dedi. Ruhumdan nefettim dedi. Eğer Allah bir perde açarsa bu anlaşılır. Yoksa tek taraftan bakar, yani ya kesrette vahdeti göremez, ya vahdette kesreti göremez. Genel olarak insanlar kesrette vahdeti görmüyor. Onun için her konuda imtihanı unutmuştur, birbirini suçlar ya da ben yaptım, şu yaptı, bu yaptı der. Bu kesrette vahdeti, Allah'ın kudretini, vahdaniyetini görmemektir. Ama manevi olarak ilerleyince bu sefer durum tersine döner. Vahdeti görüyor, kesreti görmüyor bu sefer. Evet, yolun yarısındadır. Bir adım daha atıp hem vahdette kesreti hem kesrette vahdeti gördüğünde her şey yerli yerindedir. Allah alemlerin Rabbidir. Buna beraber her şey fanidir, yok olucudur, baki olan Allah'ın vecihidir. Ama fani olanı da yaratmıştır. Hepsi Rabbini hamd ile tesbih eder, buna da şahittir, şahit olmuştur. Onlar da kuludur.
Allah hamd ile tesbih edilmeyi sever. İman edilmeyi sever. Kulunun, varlığın kendisini sevmesini sever. Seni seviyorum, sen subhansın demesini sever. Elhamdülillah demesini sever. Yani kulunun evet, yaratmış olduğu mahlukatının kendisini sevmesini sever. Mahlukat neyi sever? Mahlukatın evet, sevdiği de tek bir şeydir. Nedir o? Allah'ın kendisini sevmesi. O da bunu seviyor. Ama farkında olmayınca, gaflete düşünce insanlar beni sevsin der, şu beni sevsin ya da insanlar beni övsün der. Makamı isterken de sadece insanları görüyor aslında. Rabbini görmemiştir, sadece insanı görmüştür. Ama kendine geldiğinde evet, Rabbim beni sevsin der. Başka da bir şey istemez, isteyemez. Bu uyanmış, bu kendine gelmiş. Ölmeden evvel ölmüş. Gözünü, gönlünü Rabbinin sevgisinden başka tarafa döndüremez. Neyi severse sevsin ona bağlar. Onunla sever yani. Ondan bir nimet olarak görür sever. İkram olarak görür sever. İmtihan olarak görür sever. Onun üzerinde, evet, varlığın, insanın, sevdiğinin üzerinde Allah'ın güzelliğini görür. İsminin tecellisini görür, sever. Severken sevgisi Allah'a gider. Evet.